Evet, şimdi ise neyden bahsedeceğiz? Yine zamirlerden, possessive pronoun'dan bahsedeceğiz bu sefer. Ee, ne demek peki bu teacher? Mesela my book diyorsunuz ya, benim kitabım. Uzun uzun söylemektense kısaca mine diyebiliyorsunuz. Peki bu ne demek? Ne anlama geliyor? Benimki. Mesela your car diyorsunuz, senin araban. Nasıl seninki diyeceğiz kısaca? Yours. Yani uzun uzun söylemektense ne yapıyoruz? Kısaca minik bir ek ekleyerek ismin yerini de alıyoruz. Zamir oluyoruz. Şimdi mesela my, my car demek yerine ne diyoruz? Mine. His cat, onun kedisi demek yerine ne diyorum yine kısaca onunki? His. Bakın his'de bir şey değişmemiş. Its, mesela its uh, house, onun evi, bir hayvanın evinden bahsedelim. Onunki nasıl diyoruz? Yine its bakın. Hepsi de değişmiyor. Its ve his değişmeyenlerden. Ne demek? Onunki. Its ne demek? Yine onunki. Her, kızın demek ya mesela. Her pencil, onun kalemi. Nasıl kısa kullanacağım? Minik bir S takarak. Hers. Your senin demek. Seninki nasıl diyeceğim? Yours. Your pen demek yerine yours, seninki diyeceğim. Their onların, diyelim ki their teacher, onların öğretmeni. Nasıl kısaca söyleyeceğim? Theirs. Our bizim, bizimki nasıl diyeceğim? Ours. Şimdi örneklerde görelim. These are her pencils. Bunlar, these neydi bunlar? Bunlar onun kalemleri. Kısaca ne demiş? Artık pencil'ı kaldırdı bakın. Pencil yerine S'yi taktı. Hers. This is his dog. Bu onun kita- onun köpeği. Nasıl bu onun diyeceğim kısaca. Artık dog'u kullanmak istemiyorum. This is his. Gördünüz mü? Bakın bunların yanında artık başka kelime yok. Pencil gitti. Demek ki bunları yalnız kullandığınızı bilin. Yours asla yanına ke- e, kelime almaz. Mine almaz. His, ours, theirs, hers, its. Bunlar yanına bir kelime eklemez, eklenmezler. This is his. Bu onunki diyorsun. Those are my books. Şunlar uzaktaydı değil mi those? Benim kitaplarım. Bakın uzaktan gösteriyor. Benimkiler nasıl diyeceğim kısaca? Those are mine. Gördünüz mü? Yanına bir daha book eklemiyorum. That is your fish. Uzaktaki tekil. Şu senin balığın. Nasıl seninki diyeceğim? That is yours. Gördünüz mü?
These are their bags. These yakında gösteriyor. Bunlar onların çantaları. Nasıl onlarınki diyeceğim? These are theirs. Tamam mı? Theirs. Onlarınki. These are theirs. Bakın bir daha bag'i tekrar etmedim yanına. These are our boxes. Bizim kutularımız. These are, nasıl bizimkiler diyeceğiz? Ours. Bir daha box'u koymuyorum bakın. Box'u çıkarıp sadece yanına minik bir S ekliyorsunuz. Ne demiş oluyorsunuz? Bizimkiler. Bizim kutularımız, bizimkiler. Bizim kutularımız, bizimkiler. Tamam. Bu şekilde bu kullanımı da unutmayın lütfen. Şimdi bir de object pronounlarımız vardı. Object pronoun neydi çocuklar? Fiilden sonra gelenlerdi. Tekrar yazalım buraya. Me, you, erkek him, her, us, bizi bize, them, it, it olarak kalıyordu. Evet, bunlar da fiilden sonra e, ek almışlar. Mesela beni, bana ya da benden olabiliyor. Seni, sana, senden. Seninle hatta bir de ile. Him erkek için, her kız için. Her çok karşınıza çıkıyor. Evet, her e, hem kıza ait demek hem de kızı I, E hali de demek. Bakalım şimdi e, örneklerden. John teaches blah blah English every day. Sen ve ben. Bize diyecek yani. Bakın iki kişi nedir? Bizdir, değil mi? John teaches. Ne diyeceğiz kısaca? Us. Fiilden sonra geliyor. Bu da fiilden sonrasına bakıyorsunuz hep. Ne demek? Bize. Bakın çekimli hal. There is some mail. There is var demek. Var birkaç tane mail. For bana, benim için. For me. Gördünüz mü? Fiilden sonra. I like, e, seni seviyorum çok. I like you. You değişmiyor fiilden sonra. Seni, sana, sen, you hepsi aynı. Fiilden sonraki you da aynı. Fiilden önceki de. She works with, erkekle çalışıyor diyeceksiniz. Bakın fiil çalışmak. Fiilden sonra gelen erkek neymiş? Him. Fiilden önce gelen erkek ne? He. Fiilden sonra gelen neymiş? Him. Anlamı ne? Onun ile. Bakın onun ile. Tamam mı? Him gördüğünüzde nasıl yorumlayabilirsiniz? Onu, ona, onunla, hatta bir de yanında from varsa ondan. Yani him bu çekimlere ait bir yapı. He likes, bir kadını seviyor. Her. She diyemezsiniz. He likes she olmaz. Fiilden sonra geliyor çünkü. Her. They like to eat.
E, it, thing diyor çünkü. Evet, with cream cheese. E, krem peynirle yemeği severler. E, yine fiilden sonra gelen it aynı kalıyor. Sue usually puts onları, puts them. Bakın, fiilden sonra gelen çoğul them oluyor. Ee, bana ver diyeceğiz. I diyemeyiz mesela. Please give it to I olur mu? Olmaz. Çünkü neden? Fiilden sonra gelince ne olmalıydı? Me. Vermek. Please give it to me. They want you and I biz demekti. Bizi istiyorlar. They want us. Bizi. Tamam mı? Bakın fiilden sonra. Fiilden önce olsaydı biz olurdu. Ama burada fiilden sonra. I want you. Fiilden sonra da aynı you. Fiilden önce de aynı. Bu şekilde yorumladık. Şimdi burada seçelim. Fiilden önce us mı olur, we mi? We olur. We usually see. Şimdi fiilden sonra hangisi? They mi them mi? Them. We usually see them. Biz genellikle görürüz onları. Tamam mı? Onlar olmaz. Şimdi fiilden önce me mi I mı? I. I write to her. Fiilden sonra she olmaz. Fiilden sonra her olur. Ona her gün yazarım diyor. Fiilden önce he mi him mi? He. He loves. Fiilden sonra she olmaz. Her. But yine fiilden önce, bakın doesn't love'dan önce she doesn't love him. Please don't wait for, fiilden sonra she mi her mü? Fiilden sonra her. Yine like'tan sonra fiil yani sevmek. Do you like he olmaz. Do you like him? Evet, videoları tekrar tekrar izliyoruz. Bilgi değişmiyor, anlattıklarım değişmiyor. Değişen ne biliyor musunuz? Siz unutabiliyorsunuz çocuklar. Unutmamak için ne yapacaksınız? Aynı bilgiyi. Ailelerinize ben bunu izledim çoktan demeyeceğiz. Aynı şeyi tekrar tekrar izlememiz gerekiyor. Çünkü bu e, bilgiler kolay değil.